Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Stick War Legacy'de karar çarkı yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar, e, bu arada arkadaşlar bu Stick War Legacy normal bir Stick War Legacy değil. Şey bu şey sınırsız elması olan bir oyun arkadaşlar Stick War Legacy. Aslında direkt Play Store'dan indirdiğinizde sınırsız elması olmuyor ama neyse, şimdi biz çarkımıza dönelim. Arkadaşlar şu anda çarkımıza geldik. Şimdi seçeneklerde ne var arkadaşlar? Videoya like at, sadece özel, sadece kılıç, normal oyna, on tane, bir dakika o ne? on tane kay, on tane grif, yani grifon arkadaşlar, onlar sığmamış. Boş, boş, on tane güç kullan, yorum yap, videoya abone. Bunlar var arkadaşlar. Şimdi hemen arkadaşlar çevirelim. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Ne çıktı? Evet. Sadece kılıçlılarla oyna. Evet arkadaşlar, sadece kılıçlılarla oynayacağız. Evet arkadaşlar şu anda geldik. Burada atla seçeneği yok mu abi? Atla seçeneği yokmuş ya. Arkadaşlar ben şöyle bir eğitimi geçip geliyorum. Arkadaşlar şu anda geldik. Bu arada bütün çark, yani çarkta seçilen her şeyi turnuva modunda deneyeceğiz arkadaşlar. Süper ölüm maçı kaydın. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu arada setlerimizin hepsi kemik, beğendiniz mi? <laughs> Beğenenler beğenenler kalp atsın. Ay kalp atsın diyorum. Beğenenler şey yapsın. Yani videoyu beğensin. Bu arada arkadaşlar ee, videoda yani yorumlara çark yazan herkesin yorumuna kalp atacağım. Onu şimdiden söyleyeyim. Yani çark yorumlarda eğer çark yazan biri olursa ona kalp atacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi full kılıçlar basıyoruz. Sadece kılıçlar basacağız arkadaşlar. Başka hiçbir şey basmayacağız. Çünkü çark öyle dedi. Büyü kullanmanıza izin var mı? Tamam. Büyü kullanmamıza izin varmış arkadaşlar. Ama şey para büyüsü yok ya. Keşke para büyüsü de girselerdi. Aslında benim şu anda hiçbir büyüm yok gibi gözüküyor ama arkadaşlar yeni yüklediğim için büyüleri satın almayı unuttum za. Neyse şunları keselim. Bakın şimdi iki saniyede toz olacaklar arkadaşlar, izleyin. iki saniyede toz olacaklar. Ha keşke kılıç engine'ini satın alsaydım. Neyse ona gerek kalmadı.
Abo, dev birazcık onları gebertiyor aslında. Oo, devi kestiler, devleri kestiler. Oo, biraz daha altın geldi. Yaşasın. Basalım. Aa, basamadık. Max. Hepiniz saldırın. Yeneceğiz onları. Bu arada arkadaşlar as askerlerimiz eğer bu kemik kostümüyle ölürlerse onların yerine zombiler geliyor. Ve biz de eğer ki eğer yani kemik kostümlü birimizi ele geçirip onunla bir düşmanı öldürürsek o düşman da değerine göre güçlü bir zombiye dönüşüyor. Mesela kılıçlar zom- normal zombiye dönüşüyor. Ee, okçular da okçular da işte şey zombiye dönüşüyor arkadaşlar. Ee, bu arada ben videoyu başlatmayı başlattım mı? E, başlatmış tamam. Neyse neyse. Okçular da işte zehirli zombi oluyor. Sonrasını siz keşfedersiniz belki. Neyse arkadaşlar, sonraki sonraki çarkımıza dönelim. Arkadaşlar şu anda çarkımıza geldik. Bakalım şimdi ne çıkacak? Ne çıkacak? Sadece kalıcı, sadece özel videoya like. Evet arkadaşlar. Videoya like çıktı. O zaman videoya like atıyorsunuz arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ederim destekleriniz için. Bir daha çeviriyoruz. Böyle arkadaşlar sayımız arttıkça yani yorumlarda bir görev yazarsanız eğer boş geldi. Yorumlarda eğer bir görev yazarsanız yani o görevi ve sizin adınızı çarka yazacağım arkadaşlar. Ayrıca görev veren kardeşlerimizin hepsine de kalp atacağım. Videoya abone, videoya yorum yap geldi. Videoya yorum yap. Zaten söyledim arkadaşlar. Evet, yok abi çok boş şeyler çıkıyor ya. Biraz böyle güzel bir görev çıksın. Biraz daha büyük yapsaydım çarkı. Sadece özel mi geldi? Evet. Sadece özel. Sadece özel savaşçılar arkadaşlar. Yani sadece elmasla alınabilen savaşçılarla devam edeceğiz. Ben hemen ona ayarlayıp geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hadi bakalım. Ben onu ayarladım arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi. Şimdi ilk önce okçular çağıralım.
Gold is great.
Biraz da bunlardan çağıralım.
Stay behind. I'll take care of this. I'll take care of this. Stay behind me. For Inamorta. Stay behind me. For Inamorta. I'll take care of this. Gold is great.
Şöyle saldırıya geçelim de bizim askerler saldırsın.
Stay behind me. For Inamorta.
Tamam, bu kadar yeter diye düşünüyorum. Evet, elli bir tane askerimiz oldu.
Sonra bu madencilere hatta şimdi verelim. Oo! Nasıl da fırlattılar gördünüz arkadaşlar. Bir de bunlar sonra da mızraklarını geri alıyorlar. Çünkü böyle elmaslanan özel savaşçılar ya. Dur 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 ben sana ele götüreceğim. Çünkü bunları ele geçirip ben vurduğum zaman hayvan gibi vuruyor arkadaşlar. Çok affedersiniz. Yani çok fazla vuruyor arkadaşlar. Ben bunu bir kere denedim. Bir kere elime gelsin. Rock geldi. O sırada da maç bitti. Call Carlis diye bir şey dedi arkadaşlar. İngilizcem pek iyi olmadığı için okuyamıyorum ama siz çok merak ediyorsanız bu videodan sonra araştırabilirsiniz. Diğer çarkımıza geçiyoruz. Arkadaşlar şu anda çarkımıza bir daha geldik. Tekrardan çeviriyoruz. Böyle turnuvayı tamamlayınca video bitecek. Haberiniz olsun arkadaşlar. Kaç tane geliyor? on tane Kayrider gelsin. Aga be, normal oyuna geldi. Tamam arkadaşlar, Stick War Legacy yani normal oynayacağız. Yani hile değilmiş gibi oynayacağız. Tamam, bu da ideal. Yani güzel arkadaşlar. Arkadaşlar geldik. Hadi bakalım barikatlar. Şimdi normal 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 oynayacağız arkadaşlar. Normal oynamamız gerekirse ilk önce madencileri, okçuları ve bunları geliştirmek gerekir. Hazır diyelim. Hadi bakalım. Tamam. Şimdi ilk önce madenci kasalım biraz. Büyü kullanmak yasak mı? Tamam, büyü kullanmak yasakmış arkadaşlar. Hadi bakalım. Birazcık para kassın bunlar. Tamam. Birazcık daha madenci yapacağım arkadaşlar. Zaten düşman saldırıya geçtiğinde birliklerimizi belki açarız. Bak şu düşman var ya, bak ele geçirmiş ya. Baksana daha birinci seviye neredeyse. Çok hızlı kazıyor. Onu nasıl yapıyor ben de bilmiyorum. Ama neyse umurumda değil. <laughs> Umurumda değil. Neyse şu anda bütün askerlerimiz tam mı abi? Yok, bir tane daha lazım değil mi? Aynen, bir tane daha açalım. Şimdi arkadaşlar ordumuzu kurmaya başlayalım. Şimdi ilk önce arkalara bayağı bir okçu gerekiyor. Çünkü şey kılıççılar, yani kılıç tutanlar onlara saldırırken diğerleri zaten kılıççılar saldıracaktır. O zaman arkadan da onlara bir defen, defans yapacak birileri lazım. Onlar da şu anda gördüğünüz okçular. Hadi bakalım. Şimdi şöyle bir e, dört beş aslında beş olur aynen. beş grup ok spam, okçu spamlarsak bayağı iş görür diye düşünüyorum.
Şimdi sekiz, um, tamam. sekiz daha yapacağız. Neyse. Başka bir şey geçiriyordum aklımdan. Lan düşman saldırıya geçti. Hayır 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 hayır. Ama ben... Hayır saldırmayın mallar. Siz saldırmayın. Ya siz malsınız, saldırmayın. E saldırmayın diyorum, ben bunu niye ele geçirdim? E saldırmayın. Bir dakika, hızlı olmam gerekiyor. Abi siz mal mısınız? Niye saldırıyorsunuz? Hayır. Hayır abi, durun durun durun. Durun abi, yapmayın. Ya yapmayın ya. Öf. Ne salaksınız ha. Ölmek istiyorsunuz, sizin kararınız olsun. Allah'ım ya Rabbim ya. Şunu neden ayarlayamamışlar? Al işte ya. Aa, yerinden zombiler çıkıyor ama. Al işte ya. Büyü kullanmadan çok zor oluyor ya. Aslında yeniyor gibiyiz ha. Aynen yeniyor gibiyiz. Ama arkadan şimdi okçular da defans yapıyor. Her şey Allah bullak oldu ya. Hepsi bunlar yüzünden. Mal okçular, niye saldırıyorsunuz? Ben sizin efendinizim. Bana asla karşı koymamanız gerekiyor. Şimdi şu anda gene mi geliyor salaklar? Yok, ateş ettiler diye yapmışlar. Tamam. Bu arada arkadaşlar salak diyorum da onlar gerçek oyuncu değil yani, onlar bilgisayara karşı oynuyoruz aslında, bot olabilirler onlar. Aynen bot kesin. Şimdi üç, dört, beş tamamdır, o zaman sekiz tane spamlamamız lazım. Tamam. Şimdiden sonra kılıççı spamlayacağız. Kılıçlar olmasaydı bu arada biz batmıştık. Kılıçlar olmasaydı bak yemin ederim batmıştık he. Adamların çünkü Spartan'ı vardı. Aslında Spartan spamlayabiliriz de o çok yer kaplıyor abi ya. Ama o da yani dayanıklı. Şimdi çok kafam karıştı ya. Şimdi tamam o zaman. İki sıra onlardan olsun. Geriye kalanların hepsini Spartan spamlayalım. Ne? Hızlandırma büyüsü kullanabilir miyim? Tamam abi. O zaman arkadaşlar şuradan bir hızlandırma büyüsü satın alalım. Ay yanlış büyü satın aldım. Tamam, oyuna dönelim. Hızlandırma büyüm nerede? Heh. Yeah, çok mutlu oldum. Dünyanın en mutlu insanıyım şu anda kesinlikle.
Tamam. Şu anda güzel bir grup çeviriyoruz aslında. Tamam, savaşalım ya. Ay, ne yapıyorum ben, videoyu kapatacaktım yanlışlıkla.
Archidons, fire!
Aa. Uf, gökten gökten ok yağıyor. Bu nasıl mümkün olabilir ya? Biz bir tane dağın üstünde savaşıyoruz da dağdan sanki okçular at ateş ediyor. Neyse abi. Hadi bakalım. Şu anda konuşmadım arkadaşlar, siz savaşı izleyin diye. Biraz fazla süre konuşmuş olabilirim. Çok, çok kusura bakmayın. Ben de çünkü daldım böyle, biz nasıl başarıyoruz bunu diye. Tamam. Başar. Aslında bütün işi okçular yaptı. Neredeyse bütün işi okçular yaptı. Adamlar çünkü bizimkiler engelledi. Neyse. Diğer çarkı felekimize geçelim. Aa, sanki düşmanımız Kairos. Oğlum bu çok zor lan. Bakalım arkadaşlar, şu anda geldik, çevirdik. Hadi bakalım arkadaşlar. Sizce ne çıkacak? Umarım aynı şey çıkmaz abi, ne olur. Hmm, videoya like geldi. <laughs> Yine mi ya? Yine mi? Yeter. Yeter abi ya. Keşke biraz daha fazla şey yapsaydım. Tamam, bundan sonraki çarkta daha fazla şey koyacağım arkadaşlar. Yoksa olmuyor. Abi yine aynı şey geldi. Bir dakika, bir daha çevir abi. Bir daha çevir. Bir daha çevirmek istiyorum. Bir daha çevirmek istiyorum. Ne olur gene aynı şey gelmesin. Aa, hayır, on tane kay, hayır. Hayır. Arkadaşlar. Oyun çökecek. Olamaz. Oyun çökecek arkadaşlar maalesef. Aa, gördünüz, hayır. Görmedim. Arkadaşlar oradaki P K X D çarkını unutun. Oradaki P K X D çarkını unutun. Hayır, asla o çark gelmeyecek. <laughs> Asla gelmeyecek. Abi on tane kaydaydır. Olmaz ama ya. Arkadaşlar neden istemiyorum? Çünkü oyun çökecek. Oyun çökecek abi. Oyun çökecek ya. Öf. on tane Grifon gelse ne olurdu? Geldi bir de. Gol mü diyorsun kardeşim? Ronaldo'sun sen. Öf ya. <laughs> Oyun çökecek. Al şundan. on tane aldık. Arkadaşlar oyun çökecek. Eyvah. Oyun fena çökecek şu anda.
Attack.
Saldır komutunu verdim. Eyvah arkadaşlar, oyun çökecek. Oyun çökecek diyorum. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü şey için diyorum. Ya bağırmayın. Arkadaşlar çok bağırıyorlar. Neyse. Arkadaşlar oyun çökecek çünkü bunlar her saniye neredeyse zombi spamlıyor. Ve bu kadar çok asker olunca da oyun çöküyor. Olamaz. Bak şimdiden yavaşlamaya başladı bile. Çünkü doksandan fazla asker, askerimiz var. yüz askerimiz oldu. Oyun çöküyor. Oyun çöküyor. Çabuk yiyin şu heykeli de kurtulalım şundan. on tane Kayra nedir ya? Abi oyun çok fena çöktü. Oyun çok fena çöktü. Hayır. Çok kötü çöküyor oyun. Arkadaşlar. Arkadaşlar hayır. Arkadaşlar en iyisi siz <laughs> siz en iyisi videoyu beğenin arkadaşlar. <laughs> Sağdan soldan. Abi konuşamıyorum çünkü oyun çöküyor oyun. Şuna bakar mısınız? Adam sanki piksel bir oyun oynuyorum da böyle her hareketini yaptığında böyle animasyon animasyon gidiyor. Aa, oyun çökerttim. üç yüzden fazla askerim oldu. Yuh. Neyse siz sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi videoya e, çark yazanların hepsine kalp atacağım. Ayrıca ailemiz büyüdükçe yorumlara da görevler yazmayı unutmayın arkadaşlar. Onun şey, şey diyebilirsiniz. Hmm, oyun çark. Evet arkadaşlar, oyun çark deyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Video arkası. Oyunu çökerttim. bir milyon izlenme. <laughs> Niye kapatmıyor lan?